Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarı renk ipimle çok güzel bir örgü anlatımı yapmaya çalışacağım. Yapacağım örgüyü bebek yeleklerinde, battaniyelerde veya farklı istediğiniz her türlü örgüde kullanabileceksiniz. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Evet, zincir çekerek başlayalım. Şöyle küçük bir parça göstereceğim ben. O yüzden belli bir zincir sayısı vermiyorum arkadaşlar. Sadece küçük bir anlatım yapacağım. Siz neye uyarlamak istiyorsanız ölçünüzü kendiniz ayarlamanız gerekecek sayınızı. Battaniye yelek ne yapmak istiyorsanız ona göre sayınızı belirleyin. Evet, şöyle ben biraz göz kararı zincirlerimi çekeyim. Bu kadar yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın üzerine alıp beşinciye batarak ikili trabzan yapıyorum. Burada böyle bir halka oluşturuyorum bu kenarda. Şimdi bu baştakini de sayarak arkadaşlar ikili trabzanlar yapacağız. altı tane. üç. Bakın şöyle batıyorum. Yanındakine dört, beş, bir tane daha yapıyorum ve altı. altı tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi tığımın üzerine alıyorum ve buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciye batıyorum. Çıkarıyorum. Şöyle uzatıyorum biraz. Fıstık yapacağız buraya. Tekrardan tığımın üzerine doladım. Tekrardan batıyorum. iki. Tekrardan batıyorum. üç, dört ve beş. Şöyle beşe tamamladım. Çıkarıyorum ve bir zincir çekiyorum. Fıstığım oluşmuş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum.
Tığımın üzerine alıp hemen dibindeki, yani yanındaki zincire batıyorum. Bakın şöyle buraya batıyorum. Çıkarıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Şöyle geri alacağım. İpim yarıldı. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrardan tığımın üzerine aldım ve hemen yanındakine batıyorum. İkili trabzan. Tığımın üzerine aldım. Yine bir yanındakine batıyorum. Bu, buradaki sayımız arkadaşlar burada altı idi ama bundan sonra beş olacak. Sadece başta altı yapıyoruz. Şöyle burayı tekrarlıyorum. dört. Son bir tane daha yapalım. beş olsun hemen. Ve beş. Tığımın üzerine alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batıyorum. Çıkarıyorum. bir. Batıyorum, çıkarıyorum. iki. Batıyorum, çıkarıyorum. üç. Batıyorum, çıkarıyorum. dört. Batıyorum, çıkarıyorum. beş. beş kere topladım ve evet, hepsini içinden çıkarıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi tekrardan dört zincir çekeceğim ve aynı yere batıyorum. Tığımın üzerine alıp aynı yere batacağım. Yan yana yine beş tane ikili trabzan yapacağım. Evet, beşe tamamladım trabzanlarımı şöyle. Şimdi tekrardan tığımın üzerine alıyorum ve sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batıyorum. Topluyorum, yine fıstık yapacağım. Tekrardan batıyorum. Tekrardan topluyorum.
dört ve beş. Hepsini çıkarıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu şekilde fıstığım bakın oluşmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç ve dört zincir çekerek yine hemen yanındakine batıyorum. Pardon, şöyle tığımın üzerine alıp batacağım. İkili trabzan yapacağım. Şöyle tekrardan batacağım arkadaşlar. İkili trabzan yapacağım. Ve buraya bir, iki, üç zincir çekerek geri döneceğim. Evet arkadaşlar, üç tane zincir çekip ters çevirdikten sonra şöyle hemen içine batarak ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Şöyle içine bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. Baştakiyle birlikte beş oldu. Kenarlarda altı tane olacak arkadaşlar. Şu an beş ve bu fıstığımızın içine batarak altıncıyı da yapmış oluyorum. Yani kenardakiyle birlikte altı oluyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi tığımın üzerine tekrardan alıyorum. Bakın trabzanların üstünden sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve en son trabzana batıyorum. Çıkarıyorum. Yine fıstık yapacağım buraya. Bu bir arkadaşlar. Tekrardan çıkardım. iki, üç, dört, beş. beş tane yaptım. Şimdi hepsinin içinden çıkarıyorum. Bu şekilde ve buraya bir zincir çekiyorum. Şöyle sıkıştırıyorum zincir çektikten sonra dört tane zincirimi çekip aynı şekilde tığımın üzerine alıp buradaki boşluğa batarak trabzanlarımı yapacağım. İkili trabzanlarımı bir, iki, üç, dört, beşinciyi de fıstığımın tepesine yaparak tamamlıyorum. beş. Tekrardan tığımın üzerine alıp bakın burada zaten saymaya gerek yok. Son trabzanımızın tepesine batarak fıstık yapacağız. iki, üç, dört ve beş.
İçinden çıkarıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. dört zincir çekeceğim yine. Oldukça kolay arkadaşlar. Hep aynı işlemleri yapıyoruz. Hiç kafa karıştıran bir durum yok bu modelde. Çok kolay, aynı işlemleri yaparak kolayca devam ediyoruz. dört tane ikili trabzanımı yaptım. beşinci ikili trabzanımı fıstığımın üzerine yaparak tamamlıyorum. Tığımın üzerine tekrardan alıyorum ve bakın bu defa sayacağım. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın üzerine yapacağım. Şöyle göstereyim. Şurada bakın altı tane trabzan var. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzanımın üzerine yapıyorum. Burada bir tanesi kalıyor. Çünkü bu başta altı tane yapmıştık. Pardon. Fıstık toplayacağız. iki, üç, dört ve beş. Hepsini çıkaralım ve bir zincir çekelim. Sıkılaştıralım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim ve bu altıncı trabzanıma batarak burayı tamamlıyorum. Bu köşe önemliydi arkadaşlar. Özellikle göstermek istedim. Evet ve bu şekilde modelim belirlenmiş oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir model olacak. Bu e, fıstıklar zikzak olarak gidecek. Yine bakın üç tane zincir çekeceğiz. Ters çevireceğiz ve aynı az önceki bir alt sırada yaptığımız gibi buraya zincirle birlikte altı tane trabzan yapacağız. Ve bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. beş oldu. altıncıyı fıstığımızın tepesine yapıyoruz. Evet, bu şekilde devam edecek. Şimdi ben kamera arkasında bunu biraz ilerletip modelin böyle biraz daha görünsün arkadaşlar. Tam belli olmuş haliyle tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, ben biraz daha ilerlettim. Bakın kamera arkasında şöyle göstereyim. Bu şekilde bir model ortaya çıkmış oldu. Ben çok sevdim arkadaşlar. Bunu bebek yeleklerinde, battaniyelerde veya istediğiniz farklı örgülerde kullanabilirsiniz. Ee, çok güzel oldu. Dokusu da çok güzel arkadaşlar. Bebe yünüyle yaptım ben. Siz dilediğiniz farklı iplerle de deneyebilirsiniz. Her iple yapılabilir bir model. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.